Merhabalar efendim, Kanal Adrian'a hoş geldiniz. Ben program sunucunuz Cemil Ejder. Kanal Adrian'da Seçimin Nabzı programında sizlerle beraberiz. Seçime sayılı günler kala Seçimin Nabzı Kanal Adrian'da atmaktadır. YouTube'a Kanal Adrian yirmi iki yazarak abone olarak bizleri takip edebilir ve bir sonraki programlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Seçimin Nabzı programında bu akşamki konuğumuz Abdurrahman Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Sedat Çelmez Bey. Sedat Bey, programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Kanal Adrian'a bu değerli davetinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hem seyircilerimize hem de seçmenlerimize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş iki Edirne doğumluyum. İlk öğretimini Almanya'da tamamladım. Ortaokulu Atatürk Ortaokulu, liseyi Edirne Ticaret Meslek Lisesi'nde bankacılık bölümünden mezun oldum. Yaklaşık otuz yıl bir kamu bankasında çalıştıktan sonra iki bin yirmi üç yılında emekli oldum. kırk beş yıldır Abdurrahman Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. Sosyal ve aktif bir insanım. Aynı zamanda halk oyunları antrenörlüğü yapmaktayım.
Çok güzel Sedat Bey. kırk beş yıl dile kolay, çok uzun bir süre. Ve muhtarlık zor bir iş. Ee, bu bir ekip işi. Çalışacağınız ekip arkadaşlarınız, azalarınızı tanıtabilir misiniz?
Ee, biz azalarımızı ince eleyip sık dokuyarak seçtik ve beraber e, e, uyumlu bir şekilde çalışabileceğimiz kişilerin üzerinde durduk. Birinci azamız Turan Yeni. E, kendisi sanayi esnafı, aynı zamanda Demirciler Kaynakçılar Odası Başkan Yardımcısı. Nurettin Ilgaz e, emekli memur ve aynı zamanda da uzun yıllar Abdurrahman Mahallesi'nde aza görevini yürüttü. Gülşah Sakaoğlu bayan terzisi. Neriman Uskan mahallemizin sakinleri tarafından tanınan bir bayan kuaförü kendisi. Salih Bulut azamız, e, emekli işçi. Yeliz Zay lokanta işletmecisi, halihazırda aktif görev yapmakta. Murat Çakay güvenlik görevlisi olarak, güvenlik görevlisi amiri olarak Kapıkule'de görev yapmakta. Mehmet Akcan da e, emekli imamımız. E, biz bu ekiple çok şey başaracağımıza inanıyoruz.
Ekibiniz hayırlı olsun efendim. Sedat Bey, Niçin muhtar adayı oldunuz?
Teşekkür ederim.
Size bunu iten kuvvet neydi?
Yani mahallemizde aksaklıkları gördüm. Yani birçok yönde aksaklıklarımız var. Ee, ben de emekli olduktan sonra bu işlerin üstesinden gelebileceğime inandığım için, mahalleme faydalı olabileceğime güvendiğim için, ekibime güvendiğim için muhtar olmaya karar verdim.
Hayırlısı olsun. Peki projeleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle e, bizim mahallemizde şu an için bir sağlık ocağımız mevcut değil. Öncelikle bu sağlık ocağını yaklaşık beş altı yıl önce mahallemizden kaldırılıp eski İstanbul Caddesi'ne götürülen sağlık ocağımızı tekrar mahallemize kazandırmayı planlıyoruz. Bir ikincisi, çok akıllı çöp konteynerleri getirmeyi düşünüyoruz mahallemize. Çünkü e, eski tip konteynerler sağlık açısından çok uygun olmadığını düşünüyorum. Ve e, öncelik olarak bu saymış olduğum iki maddeden yola çıkacağız. Öncelikle bunların çözümüne ulaştırmayı planlıyoruz.
Evet efendim. Peki mahallenin ve mahallenizde ikamet eden sakinlerin sorunlarına yeterince hakim misiniz? Mahallenin hakkında o yeterli bilgiye sahip misiniz?
Tabii ki hakimim. Nasıl e, hakim olmayayım? kırk beş yıldır ben bu mahallede yaşıyorum. Mahallenin sorunlarını çok iyi biliyorum. Nokta atışıyla hepsini çözeceğime inanıyorum. beş yıl bize güvensinler ve görsünler.
O saydığınız projeler hakkında belediye ve valilikle ortak yapmayı çalışmayı düşündüğünüz projeleriniz var mı?
E, tabii ki yani mahalle muhtarı olarak bizim elimiz kolumuz zaten bağlı. Mecbur valilik ve belediye ile koordineli çalışırız. Ve bunların üstesinden gelmemiz gerekir. Yoksa onlar bize destek vermediği takdirde yani çok bir şey yapamayız. Yani e, bu vesileyle de şunu belirtmek isterim. Yaklaşık otuz yıl bir kamu bankasında çalıştığımdan dolayı belediyeyle olsun, valilikle olsun ikili ilişkilerimiz çok iyi. Bunları en iyi şekilde kullanarak mahallemizde faydalı olabilecek şekilde kullanmayı düşünüyoruz.
Evet efendim. Peki mahallenizde yeterince yeşil alan, spor alanları, bisiklet yolları var mı?
Şöyle, şöyle söyleyeyim size. Mahallemizin belirli yerlerinde e, belediyenin yapmış olduğu spor sahaları, yani spor bir tane halı sahamız var belediye tarafından yapılan. Bunun haricinde de fitness tarzı e, sporların yapılabileceği yerlerimiz var. Ama bunların Şöyle söyleyeyim size, ışıklandırmaları yeterli değil, bakımları sağlam değil. Bunları tekrar aktif hale getireceğiz. E, bisiklet yollarına gelince mahallemizde maalesef e, kaldırımlarımız dahi yeterli değil. Biz bisiklet yolundan önce öncelikle mahallemizde kaldırımları kazandırmamız gerekiyor. Kaldırımları düzenli hale getirmemiz gerekiyor. Düzgün hale getirmemiz gerekiyor. Yani olan yerlerde tabii ki engelli vatandaşlarımızın kullanabileceği gibi kaldırımlarda iniş rampaları mevcut. Ama dediğim gibi bizim en büyük sıkıntımız mahallemizde kaldırım eksikliği.
Evet efendim. Sanırım bu Edirne'nin genel sorunlarından biri. Peki doğal yaşam alanları, sosyal yaşam alanları, kafeler olsun ya da ailenin, ailelerin bir arada buluşabileceği ortamlar var mı?
Çok fazla yok. Ee, biz yine buna da eğileceğiz inşallah. Ee, özellikle bayanların bir araya gelebileceği başarabilirsek, e, bayanların bir arada toplanabileceği bir kıraathane oluşturmayı düşünüyorum. Ee, bununla ilgili girişimlere bulunacağım. Yine e, halkımızın imkanlar dahilinde bir yer kazandırabilirsek, halk eğitim aracılığıyla değişik etkinliklerde, e, ne bileyim işte el işi kursları, e, spor faaliyetleri, halk oyunları, bunlarla ilgili yapabileceğimiz ne varsa halk eğitimle konuşarak bunları da yapacağız. Yani insanları mümkün olduğu kadar e, bu zor süreçte kaynaşmaları, birbirleriyle paylaşımda bulunmaları gel, e, olacak bir hale getirmeyi düşünüyoruz.
Evet efendim. Peki mahallenizde spor takımı var mı? Çocuklar için çocuk oyun parkları, spor aletlerini kullanabilecekleri ya da oturma bankları bulunuyor mu?
Yani oturma banklarımız da çok fazla yok. Özellikle e, okul kenarında, yani okulumuz var ki e, Kadripaşa İlköğretim Okulu'nda. Onun karşısındaki kaldırımlara belediyeyle konuşarak kal, e, banklar koydurmayı düşünüyorum. Çünkü orada veliler çocuklarını beklerken herkes kapının önünde ayakta bekliyor. Yani bunun yağmuru var, çamuru var, kışı var. Yani onları da e, çünkü anneleri çocuklarından ayırmamız mümkün değil. Yani okulun kenarında en azından oturarak beklemelerini sağlayabiliriz. E, mahallemizde Kirşhane sporumuz var. Yani onun da sürekli inişli çıkışlı bir grafiği mevcut. Yani mümkün olduğu kadar ona da destek vererek yani sürekli başarılı kılmayı hedefliyoruz.
Evet efendim, çok güzel.
Peki mahallenizin seçmen sayısı ne kadar?
Mahallemizde on iki bin yüz nüfusumuz mevcut. Bu tabii ki iki bin yirmi iki verileri. Şimdi daha da artmış olabilir çünkü sürekli yeni yapılan binalarla e, mahallemize taşınan insanlar mevcut. Yani artmış olabilir ama en son seçimlerdeki elimizdeki veriler yaklaşık sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz civarı seçmenimiz var. on iki bin yüz de nüfusumuz var görünüyor.
Evet efendim. Yüksek bir rakama sahipsiniz seçmen olarak. Biliyorsun Edirne'miz tarihi olarak çok dolu dolu bir şehir. Tam bir kültür abidesi. Peki mahallenizde tarihi eserler mevcut mu? Sizin bunlar hakkında projeleriniz var mı ya da olacak mı?
Var. Mahallemiz, yani Edirne'miz bir kere kültür şehri. Edirne'miz tarihi bir şehir. Senelerce Osmanlı'ya başkentlik yapmış. Her tarafı buram buram tarih kokan bir yer. Ee, biz bu vesileyle mahallemizde camilerimiz var tarihi. Bunların bakımları, onarımları ile ilgili gerekli kurumlarla görüşerek bunları yapacağız. Ee, tanıtımını sağlayacağız. Çeşmelerimiz var mesela, e, bakıma, onarıma muhtaç. Bunları tekrar daha e, görülebilir, daha tekrar kendi değerine sahip hale getireceğiz. E, bir Bulgar kilisemiz var yine mahallemizde. Yani bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Yani sonuçta kültürümüze sahip çıkmazsak hiçbir şey olamayız yani.
Doğru dediniz efendim. Teşekkür ederim. Peki Abdurrahman Mahallesi muhtarlığı binası var mı? Varsa yeterli mi? Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Abdurrahman Mahallesi'nde bir muhtarlığımız mevcut. Mev-, muhtarlık binamız var. Ee, ama biraz ufak. Yani seçildikten sonra buna bir şeyler yapabilir miyiz? Yani mutlaka değerlendireceğiz. Bakımını yaparız. Genişletebiliyorsak genişletiriz. İnsanların daha rahat gidip çıkabileceği, bizimle irtibat kurabileceği bir yer haline getirmemiz gerekiyor orasını. Yani bu şekilde düşünüyorum. Yani muhtarlık binasını daha güzelleştirebiliriz.
Daha aktif, daha halkla iç içe olacak şekilde.
Tabii ki.
Peki Abdurrahman Mahallesi'nde durak sayıları yeterli mi? Ve ulaşımla ilgili Abdurrahman Mahallesi sakinlerinin sorunları var mı? Varsa bunlar sizin çözümleriniz nelerdir?
Abdurrahman Mahallesi'nde tabii ki bizim duraklarımız var. Hatta kullanılmayan duraklarımız bile var. Neden? E, çünkü Etus firması şu an bizim mahallemizin birçok yerine giden güzergahları değiştirdi. Belirli güzergahları kullanıyor ve e, bundan dolayı da bizim mahallemizde durak, atıl duraklarımız mevcut. Biz e, seçildiğimiz takdirde e, Sayın ETUS Başkanı Hakan Geyik'le de görüşerek bu güzergahların tekrar düzenlenerek atıl konumdaki durakların kullanılmasını sağlayacağız.
Evet efendim.
Biliyorsun Edirne'de birçok altyapı ve üst yapı çalışmaları devam ediyor. Mahallenizin altyapı ve üst yapı sorunları var mı? Çalışan, çalışmaya devam edilen, şu an süre gelen yeni projeler var mı? Sizin önerileriniz nelerdir?
Mahallemizde e, altyapı ve üst yapı bitmiş görünüyor. Tabii ki güzel havalarda bitmiş görünüyor. Yani bir yağış yağdığı zaman mahallemizin bütün sokakları maalesef dereye dönüyor. Yani bunun sebebi de öyle tahmin ediyorum ki yani rogarların yeteri bakımı yapılmadığından dolayı sular gidecek yer bulamadığından dolayı asfaltın üstünden gidiyor. Maalesef asfaltın üstünden gidince de ne oluyor bu sefer? Asfaltlar çok kaliteli olmadığından dolayı asfaltların hepsi çukur ve delik hale geliyor. Ee, biz seçildiğimiz takdirde kanal, e, Su Kanal Müdürlüğü'nle görüşerek biz bu sorunları da çözeceğiz. Rogarların temizlenmesini sağlayıp mahallemizde sakinlerimizin e, suya basarak yürümesine mani olmayı düşünüyoruz.
<laughs> Evet efendim. Hepimizin dileği bu. Peki Abdurrahman Mahallesi yeterince güvenli mi?
Abdurrahman Mahallesi yeterince güvenli. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Güvenli olmasına güvenli çünkü Edirne'mizin birçok yeri zaten güvenli. Edirne'miz güvenli bir şehir. E, fakat ilk e, gece bekçileri tekrar hayata geçirildiğinde e, mahallemizin her köşesinde iki üç adet bekçi görebiliyorduk. Ama maalesef son zamanlarda kendilerini göremiyoruz artık. E, biz emniyetle de görüşerek bu gece bekçilerinin tekrar mahallemizde gezerek, e, özellikle çünkü mahalle sakinlerinden aldığımız duyumlar doğrultusunda bu fitness e, yerlerinde gençlerin değişik etkinliklerde insanları rahatsız edici gürültülü sohbetlere gece geç saatlere kadar yaptıkları duyumlarını alıyoruz. Ee, biz seçildiğimiz takdirde dediğim gibi e, inşallah bunlara da son vermeyi düşünüyoruz.
Evet efendim, çok güzel düşünceleriniz var. Peki sokaklarda başıboş gezen hayvanlar için, kediler olsun, köpekler için ya da kuşlar olsun, sokak hayvanları için projeniz var mı?
Onlarla ilgili de çalışmalarımız olacak mutlaka. Ee, köpeklerle ilgili her mahallenin bir köşesine bir kulübe yaptırıp onlara da bir ev sahibi yapmayı düşünüyoruz. Ki ortalıkta başıboş gezmelerini önleriz diye düşünüyorum. Eğer kafalarını sokacak bir yerleri olduğu takdirde. Ee, aynı şekilde kediler ve köpekler için her mahallenin köşesine su kapları ve yem kapları koymayı planlıyoruz. Ee, yapabilirsek ileriki süreçte e, ağaçlık olan yerlere kuşlar için de kuş yuvaları yapmayı düşünüyoruz. Mahalle sakinleriyle birlikte el birliğinde inşallah.
Evet efendim. Yeşil Edirne'mize yakışır.
Peki mahallenizdeki yaşlılar, üniversite öğrencileri ve çocuklar için ya da engelliler için herhangi bir projeniz var mı? Düşünceleriniz var mı?
Şimdi dediğim gibi bizim e, mahallede muhtarlık binasında ben olsun veyahut da e, sokak gezmelerinde, kahve gezmelerinde insanlarımızın, mahalle sakinlerimizin e, bize ilettikleri doğrultuda sürekli biz onlarla irtibatta olacağız. Bizden isteklerini iletecekler. Gerçekten yardıma muhtaç olan yaşlarımıza, üniversite öğrencilerimize e, muhtarlığımızın tabii ki imkanları kısıtlı. Yani ben onlara muhtarlık binasından veyahut da muhtarlıktan herhangi bir burs veyahut da yardım yapılacağıma taahhüdünü veremem. Ama yardıma muhtaç insanlara, yardıma muhtaç mahalle sakinlerine, öğrencilerine iş insanlarıyla görüşerek onlara yardım edilmesini sağlamayı planlıyorum. Ee, dediğimiz gibi engelli vatandaşlarımızın da e, ihtiyaçları doğrultusunda bize gelmeleri takdirde biz yine onlara elimizden gelen her türlü yardımı yapacağımız sözünü veriyoruz.
Evet efendim. Peki Sedat Bey, sizce muhtar nasıl olmalı? Sadece muhtarlık evrak vermek için mi kullanılmalı? Yoksa muhtar halkla iç içe mi olmalı? Köprü mü olmalı devletle vatandaş arasında? Fikirlerinizi almak istiyorum.
Şimdi bu, bu soru çok güzel bir soru. Neden çok güzel bir soru? Ben kendi şahsi kanaatim e, muhtarın sürekli sabah sekizde dokuzda muhtarlık binasına girip akşam beşe kadar orada durmasına inananlardan değilim. Yani muhtar sürekli halkıyla, mahalle sakiniyle iç içe olarak onların sorunlarını dinlemeli. Neye ihtiyaçlarının olduğunu, yani illa bizim ayağımıza gelmesini beklememeliyiz. Çünkü mahalle sakinleri genelde bunu yapmıyorlar. E, alışkanlıkları yok. Ama biz onların ayağına gidersek, biz onlarla iç içe olursak, biz onların fikirlerini sürekli sorarsak en kısa sürede de onların ihtiyaçlarını, onların isteklerini yerine getirebileceğimize inanıyorum. Benim şahsi kanaatim muhtar yerinde sabit kalmamaları. Azası ve muhtar kendisi sürekli mahalle sakinleriyle iç içe olması gerekiyor.
Evet efendim. on iki bin seçmeni olan bir mahalle için gerçekten hareketli olması gerekiyor. Düşünceleriniz çok güzel. Peki mahalle kültürünü yaşatmak için hem de şehrimizi tanıtmak, mahallenizi tanıtmak için halkı bir araya getireceğiniz projeleriniz var mı?
Var. Ne var? Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Az önce ben kendim tanıtırken de söylemiştim. Kendim halk oyunları antrenörlüyüm ve e, sürekli bu tür etkinliklerde bulunuyoruz ve bu tür etkinliklere mesela e, senenin belirli zamanlarında mahallemizde kermesler düzenlemeyi planlıyoruz.
Mahalle halkını iç içe, iç içe tutup, yani yılın belirli zamanlarında kaynaşıp, ne bileyim işte eğlenceli, halk oyunları gösterisi olur, müzik gösterisi olur, kermes yapılır, paylaşır insanlar, herkes bir şeyler yapıp getirir, orada buluşur. Bu tür etkinlikleri geleneksel hale getirmeyi düşünüyorum. Ve bundan sonra da benden sonra gelecek muhtarların da deve, devam etmelerini e, temenni ediyorum. E, aynı zamanda mahallemizden talep gelmesi durumunda biz kendilerine öneri olarak sunacağız. Eğer kültür turları yapmak istedikleri takdirde kendilerine yardımcı olup, yani çünkü sadece Edirne'miz tarihi bir yer değil, ülkemiz tarihi bir yer. Bununla ilgili her türlü turu düzenleyip kendilerine yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım.
Evet efendim. Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehrin daha aktif olması gerekli.
Yani bunda da bizim mahallemizde öncü olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kazanırsanız bunları hayata geçirmenizi dört gözle bekleyeceğim.
İnşallah.
Peki Sedat Bey, mahallenizde sizin gördüğünüz en acil sorun nedir?
Yani az önce de belirttiğim gibi mahallemizin en öncelikli sorunu birincisi sağlık ocağı sorunu. Çünkü bizim insanlarımız da sağlık hizmetini hak ettiğine inanıyorum. Ee, ve uzun yollar gitmeleri gerekmiyor. Yani günümüz şartlarında bugün yaşlı insanlarımız e, sağlık ocağına gitmek için bir taksi tutmaya kalktığı zaman git gel dünya para. E neymiş? Sağlık hizmeti alacakmış ve ücretsiz alacakmış. Nerede kaldı ücretsizliği? Sonuçta oraya gitmek için belli bir bedel ödemek zorunda kalmasın ve mahallesinde yürüme mesafesinde bir sağlık ocağına sahip olsun istiyorum. Bizim öncelikli hedefimiz bu olacak ve o sağlık ocağını mahallemize kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Aynı şekilde ikinci sıradaki e, amacımız yine az önce de söylediğim gibi konteynerler. Bu konteynerleri acil olarak çevre sağlığı açısından değiştirmemiz gerekiyor. Akıllı konteynerler geldiği takdirde belli bir yol alacağımızı düşünüyorum mahalle temizliği konusunda.
Evet Sedat Bey, doğru diyorsunuz. Çünkü her işin başı sağlık.
Tabii ki.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Siz de mahalle sakinlerinizle iç içe olarak bunlara öncü olacaksınız. Peki bugüne kadar mahallenizde gezdiğiniz o seçmenler, el ele tokalaştığınız, konuştuklarınız sizlere neler söylüyor, neleri iletmenizi istiyorlar?
Şimdi seçmenlerimiz, mahalle sakinlerimizin tabii ki e, bizim kendi düşüncelerimizin haricinde de onların da bizden talepleri öncelikle temiz ve huzur içinde yaşanılan bir mahalle talep ediyorlar. E, sağlık ocağını istiyorlar mahalleye geri. Yani bunun neden gittiğini bir türlü anlayamadıklarını ve uzun yollar, mesafeler kat ederek sağlık hizmeti almak istemediklerini belirtiyorlar.
E, bayanlarımız e, bizden kendilerinin de bir arada toplanabilecekleri bir alan istiyorlar. Çeşitli faaliyetlerde bulunmak istiyorlar. Yani biz de onlara seçilmemiz takdirde daha sonra tekrar bir araya gelerek, istişare ederek neler yapabileceğimiz konusunda her türlü desteği vereceğimizi sözünü veriyoruz.
Peki Sedat Bey, sizin nasıl bir Abdurrahman Mahallesi hayaliniz var?
Bizim e, mahalleyle ilgili görüşlerimiz şöyle, yani toplum nezdinde yeri olan bir mahalle olsun istiyoruz. Kıymet gören bir yer olmasını istiyoruz. Yani Edirne'deki diğer mahalleler de desinler ki ya işte Abdurrahman Mahallesi bu kadar güzel olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş.
Evet.
Biz bunu yapmamız gerekiyor. Yani çünkü Edirne'mizin en köklü, en eski mahallelerinden birisi Abdurrahman Mahallemiz. Yani daha önce daha büyüktü, ayrıldı. Talat Paşa Mahallesi bize bağlıydı, ayrıldı. İstasyon Mahallesi bize bağlıydı, ayrıldı. Ee, şu anda da biz bu konuda eski ve köklü bir mahalle olarak herkesin bizi parmakla göstereceği bir mahalle olması için çabalayacağız.
Aynı zamanda Abdurrahman Mahallesi çok işlek bir cadde. Hem trafik olarak çok işlet, hem yaya olarak çok işlet, hem de birçok dükkanla Edirne'nin göz bebeği olan yerlerden biri. Peki Sayın Sedat Bey, programımızı yavaş yavaş bitirmeden önce seçmeninize söylemek istediğiniz mesajlarınızı, iletmek istediklerinizi alalım.
Ben mahalle sakinlerime şunu demek istiyorum. Mahallemizin sakini değil, sahibi olmak için kaliteli hizmeti mahallemize kazandırmak, mahallemizin gelişmesini ve toplum nezdinde kıymetli bir yerde olması için daima iyiye, güzele ve doğruya hep birlikte sahip olmak için bizi seçin. Çünkü herkes söyler, biz yaparız.
Gayet güzel Sedat Bey. Ve tüm muhtarlarımıza sorduğumuz ve gelecek muhtarlarımıza da soracağımız o soruyla devam edelim. Seçmen sizi neden seçmeli?
Seçmen bizi dürüst olduğumuz için seçmeli. Seçmen bizi inandığı için seçmeli. Seçmen bizi yapacaklarımıza güvendiği için seçmeli. Seçmen bizi kaliteli kadromuzdan dolayı seçmeli. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Mahallemizi çok güzel yerlere getireceğiz. Bunun sözünü veriyoruz. Bütün kurumlarla iç içeyiz. Bizi seçin, gerisini merak etmeyin diyorum ben kendilerine.
Teşekkür ederiz Sedat Bey. Çok güzel fikirleriniz, düşünceleriniz için. Biz de takipçisi olacağız. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim bizi davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Sayın seyirciler, Seçimin Nabzı programında sona geldik. YouTube'dan Kanal Adrian yirmi iki yazarak, abone olarak bizi takip edebilir, diğer programlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.